Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Birlikte 5 çayları için Çin kısırı yapacağız. 2 su bardağı yasmin pirincimizi yıkayıp tenceremize alıyoruz. Üstüne 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 su bardağı sıcak su ilave edip kısık ateşte pişiriyoruz. 2 adet haşlanmış havucumuzu rendeliyoruz. 3 adet yeşil soğanı doğruyoruz. Yarım demet dereotu, yarım demet maydanozu, 4 adet kornişon turşuyu doğruyoruz. Karıştırma kabımıza alıyoruz. İçine 1 su bardağı mısır, 2 adet limon suyu, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuzu katıp iyice karıştırıyoruz. Pişen ve soğuyan pirincimizi de karışımın içine alıp karıştırıyoruz. Herhangi bir kalıpta şekillendirip servis yapıyoruz. Deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun.